Burada çamaşırhaneyi açmaya geldiğimizde demiştik ya, yan tarafı kiralıyoruz bir. Buraya ilave banko koyuyoruz. Müzik langırt ilave ediyoruz.
Olay bitmiştir.
Onu gerçekleştirdik.
Başkanım yanınızdayız her zaman.
Ben de sizin yanınızda olacağım.
Ben özel bir teşekkür etmek istiyorum gençlik kampları için ve Anıtkabir gezileri için.
Ha.
Teşekkür ederim.
Ya güzelim. Ay canım benim. Sağ ol.
Sayenizde.
Sağ ol. Senle mi yarışıyoruz?
Hep beraber hocam.
Nasıl ya? Hadi Levent. Becer şu işi devirmeyi. Bravo. Oldu oldu bravo. Az kaldı az kaldı.
Yes.
Hadi İlke. Hadi bakayım. Devir şu işi. Bravo! Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Aferin sana. Oh be, az daha üzerime kalacaktın yani. <laughs>
Başkanım bir fotoğraf çekelim.
Hadi gel. Tamam. Ay canım. Sağ ol. Beş yıl boyunca bu güzelim şehre hizmet etmiş olmanın şerefiyle ayrılıyorum yanınızdan. Bizler için memleket sevdasının, memlekete bir şeyler verebiliyor olmanın makamı, mevkisi, koltuğu yok. Niçin açıyoruz gençlik merkezini? Bu güzelim memleketin genç çocukları, genç insanları bu memleketin geleceğine dair umutlarını kaybettiler. Gençlerimizin geleceğe dair umudunu büyütmek için yapıyoruz. Bu şerefli beş yılın son dakikasına kadar çalışmaya devam edeceğiz. Son anına kadar çalışmaya devam edeceğiz.